Merhaba, ben Avukat Saim İncekaş. Adana İncekaş Hukuk Bürosu'nun kurucu avukatıyım. Bu videoda boşanan eşlerin en çok merak ettiği sorulardan boşanma davasında hakim nelere dikkat eder? Eşlere, çocuğa ve tanıklara ne sorar sorusunu deneyimlerim çerçevesinde cevaplayacağım. Öncelikle bu soruyu sormakta son derece haklısınız. Öyle ki boşanma sürecindeyseniz mahkemede neler olabileceğine, neler yaşanabileceğine dair hazırlık yapmanız önemlidir. Böylece işlerin nasıl yürüdüğünü anlar ve sizi mutlu edecek neticeye ulaşma şansını yükseltirsiniz. Aile Mahkemesi hakimleri boşanma davalarını karara bağlarken pek çok farklı şeye dikkat ederler. Öyleyse direkt olarak boşanma davasında hakimin dikkat ettiği, araştırdığı, yeri geldiğinde eşlere, çocuklara ve tanıklara soru olarak sordukları başlıkları sayalım. bir. Eşlerin yaşları. Eşlerin yaş durumu boşanma davasında hakimin doğal olarak ilk baktığı husustur. iki. Evliliğin süresi. Evliliğin kaç yılı tamamladığı hakimin önem verdiği bir diğer önemli konudur. Henüz çok kısa süren bir evlilikte boşanmak isteyen eşlere hakim şüpheyle yaklaşacak. üç. Eşlerin fiziksel bir şiddete maruz kalıp kalmadığı, akıl hastası olup olmadıkları hakim tarafından araştırılır. Hakim bu durumu tanıklardan veya müşterek çocuklardan da öğrenebilir. Fiziksel şiddet kabul edilemez ağır kusurlu davranışlardan birisidir. Akıl hastalığı durumunda ise hakim, akıl hastası eşi hastaneye sevk ederek tedavinin mümkün olup olmadığını sorgular. dört. Eşlerin evlilik süresince oluşturdukları yaşam standardı hakimin bir diğer dikkat ettiği konudur. Çünkü hakim eşlerin evlilik içerisinde sahip oldukları sosyal statüye göre davranışlardaki kusurluluk oranını yorumlar ve olası bir tazminat durumunda tazminat miktarını bu statüye dayalı olarak belirler. beş. Eşlerin ekonomik durumu tabii ki hakimin dikkat ettiği, göz önünde bulundurmak zorunda olduğu bir konudur. Eşlerin hangi bir meslek ile uğraştıkları, bu mesleğin onlara şu an ve gelecekte nasıl bir ekonomik kazanç sağladığı araştırılır. Bu araştırma, sosyal ekonomik durum raporu aracılığıyla yapılır. Bu rapor, kolluk görevlileri tarafından düzenlenir. Yani eşlerin ikamet ettiği mıntıka karakolundaki polis memuru, tarafların ekonomik durumunu araştırarak rapor düzenler. Hakim, nafaka ve tazminat miktarını belirlerken eşlerin ekonomik durumunu, yani bu raporu göz önüne alır. Hakimin dikkat ettiği altıncı başlık ise müşterek çocuk var mı? Var ise velayetinin kime verilmesi gerektiğidir. Peki çocuğun velayetinin belirlenmesi için hakim neye dikkat eder? Hakim çocukların velayetini düzenlenecek sosyal inceleme raporundaki değerlendirmeye göre verecektir. Rapor hakimin karar vermesini kolaylaştırır. Çünkü sosyal inceleme raporunu düzenleyen sosyal inceleme uzmanları bizzat tarafların bulundukları ortama giderek çocukların hangi tarafta kalırsa daha sağlıklı yetişecekleri konusunda rapor düzenler.
yedi. Tanıklar. Çekişmeli bir boşanma davasında en önemli ispat aracıdır. Hakimin en çok dikkat ettiği nokta ise tanıkların tanıklıklarının görgüye dayalı tanıklık olmasıdır. Yani mahkemede dinletecek olduğun tanığın bildikleri görgüye dayalı o bilgiler olmalıdır. Tanığın çevreden veya senden duyduğunu anlatması iddialarını ispatlamaya yeterli olmaz. Kısaca duyuma dayalı tanıklık beyanları hükme esas alınmaz. E, görgü derken kastedilen sadece gözler ile görmek değildir. Çünkü bazen şiddetli bir kavgayı görmeyiz fakat duyarız. Örneğin tarafların komşularının sık sık eşlere ait tartışma seslerini duyduğunu söylemesi durumunda hakim sesin duyulmasını da bir görgüye dayalı delil olarak kabul eder. Yani duyu organlarıyla tespit edilen olgular görgü sayılır. Bu saydığımız başlıkların önemi aslında davanın anlaşmalı boşanma mı, çekişmeli boşanma mı olduğuna göre azalıp çoğalabilir. Bu nedenle anlaşmalı ve çekişmeli boşanma davalarında ayrı ayrı hakimin nelere dikkat ettiğini kısaca izah edeceğim. İlk olarak hakimin anlaşmalı boşanma davalarında nelere dikkat ettiğine bakalım. Örneğin anlaşmalı boşanma davası açacaksın. Zaten eşinle anlaşmak zorundasın ve duruşmaya eşinle birlikte hakim huzurunda hazır bulunmak zorundasın. Eşinle her konuda anlaşmadıkça zaten anlaşmalı boşanma davasının hakim tarafından kabul edilmesi mümkün olmaz. Hakim, eşlerin velayet konusunda, mal paylaşımı konusunda, tazminat ve nafakalar konusunda anlaşıp anlaşamadıklarını inceler. Ayrıca anlaşmalı boşanma için eşlerin bir yıl aşkın süredir evli olmaları gerekir. Hakim, anlaşmalı boşanma davalarında bu bir yıllık evli kalma şartını kendiliğinden dikkat eder. Şart sağlanmazsa davayı reddeder. Bunlar hakimin anlaşmalı boşanmada dikkat edeceği detaylardır diyebiliriz. Peki çekişmeli boşanma davasında hakim nelere dikkat eder? Şimdi de bunu açıklayalım. Çekişmeli boşanma davasında hakimin ilk dikkat etmesi gereken husus, dava dilekçesinin usulüne uygun olarak hazırlanıp hazırlanmadığı noktasında başlar. Peki boşanma dilekçesinde hangi unsurlar yer almalıdır? Mahkeme adı, tarafların adı soyadı, kimlik numaraları, dava konusu ve sebepleri, davayı açan eşin talepleri ve son olarak tabii ki imzası. Dava avukat ile açıldı ise avukatın vekaletnamesinde boşanma davası yetkisinin olup olmadığına da ayrıca dikkat eder. Bu hususlar dava dilekçesinde bulunmaz ise hakim davanı usulden reddeder. Çekişmeli boşanma davalarında ne kadar haklı olursan ol, yeterince dikkatli ve özenli davranmazsan olumsuz sonuçlarla karşılaşabilirsin. Yeri gelmişken bilmeni istiyorum ki davayı anlaşmalı da açsan, çekişmeli de açsan, hakim davanın usulüne uygun olup olmadığını, uygun açılıp açılmadığına bakacaktır. İkinci olarak çekişmeli boşanma davasında hakim sunulan kanıtları dinleyecektir. Hakim hangi tarafın daha ikna edici bir davaya sahip olduğuna karar verecektir.
Eğer eşlerin tekrardan barışmasının mümkün olmadığına, yani bu evliliğin temelinden sarsılmış ve yaşananların telafisinin mümkün olmadığına kanaat getirirse, eşlerin boşan Çekişmeli boşanma davasında amaç, hakimin yaşanan olaylarda kusursuz olduğumuz veya daha az kusurlu olduğumuz konusunda ikna edilmesidir. Mağduriyetimizin ortaya konulmasıdır. Çekişmeli boşanma davasında bunlardan başka hakimin dikkat ettiği birçok farklı husus da vardır. Öncelikle hakim delilleri incelerken taraflardan hangisinin daha kusurlu olduğuna dikkat eder. Çünkü taraflardan biri boşanmak istemeyebilir. Bu durumda diğer tarafın kusuruna göre hakim tarafların boşanıp boşanmayacağına karar verir. Kusur oranı maddi ve manevi tazminatın belirlenmesinde de hakimin kararını etkiler. Hakim maddi ve manevi tazminata ne kadar hükmedeceğine, kusur oranının yüksekliğine ve diğer delillere göre karar verir. Bunun için özellikle boşanma davasına gerekçe olarak sunulmuş olunan iddiaların ispatlanması çok önemlidir. Zira tanıklara soru yöneltilmesi, olayın aydınlatılması için delillerin incelenmesi gibi süreçler hakimin en çok dikkat ettiği noktalardır. Çünkü hakim boşanma veya ayrılık davasının dayandığı olguların varlığına vicdanen kanaat getirmedikçe bunları ispatlanmış sayamaz. Kanıtları serbestçe takdir eder. Olayın aydınlatılması için göstermiş olduğun tanıklara sorular yöneltir. Peki kusur oranı belirlenirken hakim hangi delilleri inceler? Hakim tarafların sunduğu tanık beyanlarına, belgelere, fotoğraflara, ses kayıtlarına ve buna benzer birçok delili bir arada değerlendirir. Tabii tüm bu süreçler gerçekleşirken hukuk muhakemeleri kanununun emrettiği düzende işlemler yapılır. Hakim de düzeni ve işleri ilk olarak bu kanuna göre yürütür. Göreceğin üzere boşanma sürecinde gerek eşlerin kendi arasında, gerek ise de eşlerle mahkeme arasında güçlü bir iletişim olması gerekir. Bu noktada bir avukattan profesyonel danışmanlık veya vekillik hizmeti alman işleri senin için son derece kolaylaştıracaktır. Sonuç olarak bu videoda anlaşmalı ve çekişmeli boşanma davalarında hakimin en çok dikkat ettiği konuları gerçek hayat olayları ve örneklerle dayanarak anlatmış oldum. Bu videoda ele aldığım hakimin boşanma davasında dikkat ettiği hususlar konusuyla ilgili aklına takılan tüm detayları videoya yorum yaparak bana iletebilirsin. Kanala abone olarak çalışmalarımı yakından takip etme şansı bulabilirsin. Benimle haricen iletişime geçmek için Google üzerinden Avukat Saim İncekaş yazarak sosyal medya ve web sitelerimi inceleyebilirsin. Ayrıca video açıklaması kısmında yer alan bağlantıya tıklayarak boşanma davalarındaki diğer hizmetlerim ve sonuçlandırdığım işler hakkında daha fazla bilgi edinebilirsin.